Bahçemizde tamamen doğal yollarla yetişen ilaçsız hatta gübresiz üzümlerimizi topladık. Lezzetlilerdi ama kabukları kalın olduğu için yemesi pek keyifli değildi. 2 kasaya yakın üzüm çıkınca biz de bunlardan üzüm suyu ve sirke yapalım dedik. Güzelce yıkadık. Sirkelik üzümleri ayırıp kalanını üzüm suyuna kullandık. Doğa o kadar bereketli ve verimli ki bize daha önce hiç yapmadığımız, denemediğimiz şeyleri yapmayı öğretiyor. O bize bu kadar cömert davranırken biz de üşenip boşa gitmesini istemiyoruz. Saplarından ayırdıktan sonra tencereye koydum, üstüne suyu doldurdum ve yarım saat kaynattım. Kevgir yardımıyla posa ve çekirdekleri ayıklayıp attım. Önce bir bardak şeker ekledim. Sonrasında da damak zevkimize uygun olacak şekilde biraz daha ilave ettim. Blender'dan geçirip pürüzsüz hale gelmesini sağladım ve iyice soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra şekerin tadı bir miktar az gelebilir. O yüzden o hesabı ona göre yapmak lazım. Tamamen soğuyan üzüm sularını kaplara doldurdum. Bütün kış bunları içeceğiz. Kalanıyla da harika, enfes bir sirke yaptım. Hepinize afiyet olsun.